Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Şöyle 6 seviye belediye binası var. 1 milyonu yükseltiliyor. 18 saat sürüyor. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz Clash değil. Bu ilk videom. Daha önce geliştim. Yani 6 şurada 28 bayağı bayağı şu anda az bir şey var. 29 olmama. Son bir tane. Onunla şöyle bir neyden alabiliriz ki? Onu da alırız arkadaşlar. Bugün savaş yapacağız. Şöyle birlikler bayağı iyi. Bugün 600 kupa olalım mı? <laughs> Olabilir miyiz daha doğrusu? Yapmaya çalışacağım. Öyle bakalım. Şimdi kupayı oynamayacağım. Param az. İlerleyeceğim. Bu arada 250 lira olmuş. Size tekrar hoş geldiniz. Videoda abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi düzgün parası olan gelsin. Hayda. Şimdi şurası. Şurası. İyi savunma. Deneyeceğiz. Eksi 12 yüksek bir şey ama deneyeceğiz. Bunu atmaya gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada öncelikle kendimi de tanıtabilirim. 11 yaşındayım. Okula gidiyorum. Antalya'da yaşıyorum. Ama Osmaniyeliyim. Yani okula 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Öyle bir gelişmeye çalışıyoruz. Yani bir plaket alsam. Bu arada aldık 27 kupa zamanında yeter bence. Görüntü kötü olabilir. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Yapıyorum. Yani şu anda tabletin, yalan söylemeyeceğim. Şey ilerliyorum. Ekran kaydıyla tabletin. Şu anda bayağı iyi ilerliyoruz. Clash'ta yani. Yani savaşta şu anda. Başka arkadaşlar PUBG'de arena atarız. Şimdi ben jiroskop kullanıyorum. PUBG'de 5 yıldır oynuyorum. Bayağı küçüklükten beri. Ama PUBG'yi 5 yıl oynuyorsam diğerleri küçüklük, kendimi bile tanımıyordum yani. O kadarlık. Yani o zamanlar jiroskop kullanmıyordum ama şimdi kullanıyorum. Yine cihazda jiroskop desteklemiyor. Telefonum olsa destekliyor da buna desteklemiyor. O yüzden biraz kötü oynayabilirim.
Ama yine de çekeceğim. Alıştıktan sonra böyle alıştım. PUBG'ye alışıyorum jiroskoplu. Videoları gelebilir. Şu anlık saldırı yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Bir şurada var. Bunlardan nefret ediyorum. Ama şunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani şu anda yapmaya çalışacağım bunları. Şu anda böyle mi daha iyi yoksa böyle mi? Ha? Şu anda mikrofon ağzımda. Şu anda normal. Tablet oynadığım şeyde. Nasıl arkadaşlar, böyle mi yoksa böyle mi? Bu arada arkadaşlar ilk video edit beklemeyin, hızlıca atacağım. Okula gittiğim için video fazla beklemeyin. Bugün bu arada cuma, belki de bu bayağı sonra gelebilir. Yani arkadaşlar öyle söyleyeyim. Bu arada aldık. Şöyle çıkalım, bayağı iyiydi. Şeyler de seviye de atladık. Öyle bronz. Aa, 603 olduk arkadaşlar direkt. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Kendimi tanıttığım gibi oldu. Zaten söyledim. O bilgileri de tekrar söyleyebilirim. 11 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Ama şeyliyim. Osmaniyeliyim. Yani böyle arkadaşlar. Bizlerde de durum. Şimdi arkadaşlar bir tane daha savaş yapalım mı? Ordumuz var. Bu yüzden bir tane daha savaş yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra herhalde kapatırım arkadaşlar. Bu olmaz. Şöyle fazla altını olan 620 yapacağım. Öyle. Ya para lazım. Altın. Aa, güzel birisini bulalım. Tam bulduk ama alabilir miyiz? Sıkıntı. Adam bayağı biriktirmiş. Bizimki de 1 milyon yani arkadaşlar. Az bir sayı değil. Şura 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Hayda. Keşke 3 tane Ebru atmasaydım arkadaşlar. Bu el win olmayabilir ama yine de koyacağım. Arkadaşlar aldık mı? Aldık mı? Arkadaşlar şaka gibi oynuyoruz. Zaten toksik de değil adam. Etrafa bir şeyler koymamış. Abi win. Bence win. Ya o tamam, şu mor şey adını unuttum ama helal olsun bize. Win aldık bence. Abi win. Tamam. Parayı 200 bin, 200 bin, ikisi de 203 bin falandı. 21 de altın. Neredeyse 4 tane falan olmuş. Yok, 4, 5, 6 tane olmuş işte. Bayağı iyi. Hepsini salmasaydım yani o kadarlık. Baksana. 1, 2 ya. Keşke hepsini salmayaydı. Zaten dizilişten belli, biraz salakça diziliş. 200. Arkadaşlar şunlara bakın. Ganimete bak. Ganimete. Allah'ım toplayalım mı? Bu değil bu. Arkadaşlar bunu da ne zaman toplayacağım? Orasını belirleriz arkadaşlar. Arkadaşlar biz Hayday'da da geliştik. Eğer hatta çıkabilirim, gösterebilirim. Hayday videosu da gelmesini istiyorsanız bir 5 beğeni, 5 beğeni yeterli. 5. Arkadaşlar kanalın ilk videosu, kendimi de zaten tanıttım. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.